Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 3. cüz sayfa 11'e geldik. Ali İmran suresinin 16. ayet-i kerimesi. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Onlar ki Rabbimiz biz inandık, günahlarımızı bağışla ve bizi cehennem azabından koru derler. Ali İmran 16. ayet-i kerime. İman, Allah'ın varlığına, birliğine, gönderdiği Resullere, meleklere, gönderdiği kitaplara, kaza ve kadere, ahiret gününe kalp ile iman, inanmak ve dil ile ikrar etmektir. İman, içten gelen bir teslimiyettir. İman, hayatın her alanına İslam'ı hakim kılmak demektir. İmanı ticarette, evliliğe, iş hayatına ve hayatın sair alanına dair dini hakim kılmak demektir. İmanın gereklilikleri vardır. İman ettim demekle yetinmemek gerekir. İman etmek, bazı şeyleri kabul etmek, bazı şeyleri etmemek demektir. İman kuru bir sözden ibaret değildir. İman etmek sabırlı olmayı gerektirir. Allah'ın takdirine rızayı gerektirir. Hem doğru sözlü, hem doğru davranışlı, hem doğru inançlı olmayı gerektirir. Sadık olmak, sadık kalmak, sadıklarla beraber olmayı gerektirir. İman etmek teslimiyeti, Allah'ın ve Resulünün emirlerine boyun eğmeyi, işittim ve itaat ettim demeyi gerekli kılar. İman etmek cimrilikten uzak durmayı gerektirir. İman paylaşmaktır. Açı doyurmaktır. Çıplığa giydirmek, düşeni kaldırmak, ağlayanı teselli etmek ve eli uzatanın elini boş çevirmemektir. İman, zekatı vermek, infak etmek, sadaka vermek ve dayanışma demektir. İman, bağışlamayı dilemektir, affetmeyi istemektir, kusur ve hataları itiraf etmektir. Seher vakitlerinde, gecenin ıssız ve sessiz anlarında Allah'ım beni affet demektir. İman, Allah'ın dini İslam'dan başka din arayışında olmamak ve Allah'ın bizim için razı olduğu dine rıza göstermektir. İman hayatı da ölümü de Allah için yapmaktır. Allah'ın çizdiği sırat-ı müstakimde yürümektir. İman mücerret bir söz ile La ilahe illallah demek değil, içi dolu bir tevhid yaşamaktır. Rabbim bizlere hakiki imanın lezzetini bahşetsin.
Cüz 3, sayfa 12, Ali İmran Suresi 28. ayet-i kerimesi. La yettehidil mu'minûnel kâfirîne evliyâ min dûnil mu'minîn ve men yef'al zâlike feleyse minallâhi fî şey'in illâ en tettekû minhum tukâh ve yuhazzirukumullahu nefseh ve ilallâhil masîr. Müminler, müminleri bırakıp inkarcıları dost edinmesin. Kim böyle yaparsa Allah ile bir ilişiği kalmaz. Ancak onlardan gelebilecek tehlikeden korunmanız için onlara yakınlık kurmanız başkadır. Allah sizi kendisine karşı dikkatli olmanız hakkında uyarmaktadır. Çünkü dönüş Allah'adır. Ali İmran 28. ayet-i kerimesi. Müminler kafirlerin velayetine girmez. Rabbimiz biz Müslümanları uyarıyor. Müslümanın Müslümandan başka hamisi, koruyucusu, destekçisi yoktur. Müslüman gayrimüslimlerden gayrimüslimlerin velayeti altına girmemelidir. Müslüman ancak Müslüman idarecilerin, Müslüman ülkelerin velayetine girmelidir. Zira gayrimüslimler Müslümanlar için hayır dilemezler. Müminler dururken gayrimüslimlerin velayetine girenler Allah ile irtibatını koparmış sayılır. Ancak müminler bir tehlike durumunda gayrimüslimlerin velayetine girebilir. Bu tehlike geçince velayet de ortadan kalkar. Zira İslam'ın da Müslümanların da bir izzeti vardır. İstisnai durumlar hariç bir Müslüman, Müslüman dururken gayrimüslimlerden medet umamaz. Çünkü müminler müminleri koruyup kollar, münafıklar münafıkları koruyup kollar, müşrikler de müşrikleri koruyup kollar. Allahu Teala mümin olmayanlarla esas itibariyle adaletli, dürüst, ahlaka ve hukuka uygun ilişkiler geliştirmeyi emretmektedir. Müslümanlarla savaş halinde olan ile savaş halinde olmayan gayrimüslim ülkelerin hukuku ayrıdır. Müslümanlarla aynı topraklarda yaşayan veya Müslümanların himayesinde olan gayrimüslimlerin de hukuku ayrıdır. Nitekim Tevbe suresinde ve Mümtehinne suresinde uluslararası hukuk ile ilgili bazı ayet-i kerimeler geçmektedir. Allah-u Teala bizlere müminleri sevme şuuru nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.